Pasliga Bursa'da günün ilk maçında Fark Etmez FC ile İmam Spor karşılaştı. Güzel maç oldu. İmam Spor 3-1 önde gidiyordu. Son 5 dakikada Emre abinin güzel golleriyle 3-3 yaptı. Berabere bitti. Dostluk kazandı diyelim. Son dakika kadar kıran kıran geçer mücadele. Dostluk kazandı diyelim. Neler söylemek isterseniz? Emre abi, seninle başlayalım.
Arkadaşların ayağına sağlık. Çok güzel bir maç oldu. Hava biraz daha sıcak olmasa, malum Bursa'nın sıcağı biraz bunaltıyor. Ama her şey güzeldi. Yani kimse kötü bir şey çıkarmadı. Hakeme uyduk. Arkadaşlar çok olumlu zaten. Her şeye uyum sağladılar. Tebrik ediyorum herkese. Arkadaşlar.
Sözü kaptana bırakalım.
Bu Fark Etmez FC ile bizim ikinci maçımız, rövanş maçımız. Kadrolarını biraz güçlendirmişler. Bizim de bugün çok eksiğimiz vardı. Çıktık, çok güzel kıran kırana bir maç geçti. Tabii maç içinde bazen nabız yüksekliğinden sertleşmeler olabiliyor. Maç içinde kalıyor onlar. Sıkıntı yok. Karşı takımı tebrik ediyorum. Kendi takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. İleriki maçlarında başarılar diliyorum.
İnşallah bir daha denk gelirsin. Eyvallah.
Biz de buradan iki takıma da başarılar dileriz.